Aman vallahi yaramaz sokak çocukları gibisiniz. Biri doktor, biri avukat. Mahalle çocukları gibi kavga ediyorlar. Uzat elini bana, uzat! Uzat diyorum, uzat diyorum elini bana! Sen de durma öyle kuru kavak gibi, ver elini! Uzat! Hadi çocuklar, hadi, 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 hadi! Hayrola kızım? Daha gün bile ağarmadı.
Uyuyamadım abla. Kaymaya gidiyorum.
Ne kayması?
Paten. Hem bugün pazar.
Yatıp uyusaydın ya yavrum! Hey Allah!
Güle güle.
Gene gördün mü kızı uçarken?
Lo sen Allah edirsin ama vallahi billahi uçur.
Rüya görüyorsun, rüya!
Gitme! Uç baba! Aha uçur, vallahi uçur! Lan uçur be, vallahi billahi uçur be, uçur! Uçur, uçur! Herkes şahit, hepsi gördü, kuşlar gibi uçur!
Ya, emin ol bu kız ermiş yani, imkansız, inan bana ya!
Şekerim, benim bey de görmüş uçuyor. Evliya gibi hatun canım, çok mübarek, çok! Bir de güzel. Günaydın.
Buyurun!
Bir ekmek rica edeceğim.
Mübarek elinizi öpeyim.
Estağfurullah!
İcazet İcazet vermedi mübarek.
Yapmayın! Ne olur eksik etme, ver ya!
Bekçi görmüş, kız uçuyormuş vallahi böyle.
Destur! Destur!
Ne oldu bu millete canım? Herkes bir tuhaf bu sabah. Ah! Yapmayın! Yapmayın, ne oluyorsunuz? Yapmayın, gıdıklanıyorum! Ay teyze bırak! Vallahi gıdıklanıyorum! Ah!
Ne yapalım kızım? Seni uçarken görmüşler.
Ah!
Uçarken mi görmüşler?
Ne bileyim, elimi öpen öpene.
Nereden çıktı bu hikayeler?
Ne bileyim.
Hı? Falcılık filan derken işi ilerlettin.
Ne yapayım? Baktım senin bir şey yapacağın yok. Bari ben bir marifet göstereyim dedim.
Gene mi başladık?
Aman aman, edepsizliğe başlayacaksan susayım.
Ya ne güzel konuşuyorduk işte be!
İstediğim masalsa sabaha kadar anlatayım.
Boşuna kırıyorsun beni. Sen zannediyorsun ki ben bu hayatı kabullenmişim. Hiçbir şey yapmadım şimdiye kadar.
Yok canım, yaptıklarını söyle de övünelim.
Başvurmadığım yer mi kaldı sanıyorsun? Her yere ilk ben müracaat ettim. Her yere soktum burnumu. Olmuyor, olmuyor.
Senin bu ümitsizliğin yok mu, çıldırtır insanı.
Ne yapayım be? Dayım yok, arkam yok, torpilim yok, yok, bir bokum yok işte! Ne yapayım?
Gene de mücadele edeceksin, aptal!
Etmedim mi sanıyorsun be?
Etseydin böyle olmazdı!
Deli edersin sen adamı.
Gidiyorum ben, ne halin varsa gör!
Affet, mazideki günahımı affet. Affet, dön bana gel barışalım, affet. Unut, sensiz geçen günlerimi unut. Uyut, sevgiyle sar kollarında uyut. Kalbini kırdım, seni kıskandım elden. Nasıl pişmanım, af diliyorum senden. Kimlere koşayım, kimlere sorayım, sana kavuşmak için kime yalvarayım?